Biz Elazığ Belediyesi olarak yaşamı kolaylaştırmak ve yaşam kalitesini arttırmak adına çalışmalarımızı aralıksız bir şekilde devam ettirmekteyiz. Ulaşım alanında da konforlu, kaliteli, hızlı ve güvenilir bir ulaşım sunabilmek adına projelerimizi bir bir hayata geçiriyoruz. Belediye Başkanımızın seçim öncesi vaatleri arasında bulunan yolcu dostu otobüs duraklarını yakın bir zamanda devreye aldık. Bu projeyle birlikte e, vatandaşlarımız L E D ekran ve akıllı e, duraklardan, akıllı durak ekranlarından otobüslerin tahmini e, varış sürelerini e, görebilecekler. Yine aynı şekilde e, elektronik ücret toplama e, sisteminde kullanmış olduğumuz e, kartların dolumunu ve e, alımını yapabilecekleri KİOKS cihazlarımız ve e, gişelerimiz bulunmakta. Yine vatandaşlarımız e, buradaki projeyle e, U S B ve Wi-Fi imkanlarından yararlanabilecek. E, vatandaşlarımız soğuk vatandaşlarımızın soğuk havada etkilememeleri için e, yine durağımıza e, ısıtıcılar e, bırakılmış durumda. Böylelikle vatandaşlarımız e, soğuk e, havalarda ısıtıcılardan faydalanabilecekler. E, şehrin e, dokusuna ve yapısına e, uygun e, tasarlanmış olan e, bu projemizi şehrin e, farklı bölgelerine de uygulamayı e, düşünüyoruz.
Durak güzel olmuş. Isıtıcıları özellikle çok beğendim. Yani s- soğuk havalarda bayağı işe yarıyor. Kapalı. Güzel. Devamını beklerim Elazığ'da. Her yerine böyle duraklar olması iyi olurdu yani. Ya önceki hali çok eskiydi. Çağın gerisinde kalıyordu. Şu an çağı yakalamış gibi görünüyor. Ya ısıtıcılar dediğim gibi çok büyük bir etken bunun için.
E, güzel artık, bundan daha güzeli yok ki. Birinci sınıf. Teşekkür ederiz. Milleti adına yaptılar, sağ olsunlar.
Çok güzel olmuş. Allah razı olsun yapanlarda. Burada güzel olmuş, o tarafta çok güzel olmuş. Şehrimiz inşallah daha güzel olsun. Çok güzel. E ne bileyim bak yağmur yağar, oturabilirler. Bir şey yok. Süreler güzel. Her şey, yani temiz, güzel. Çok güzel.
Elazığ'ın son yirmi beş otuz yılına, elli yılına hakikaten bu Elazığ Belediyesi son Şahin Şerifoğulları Başkanımız damga vurmuş. Ben tarafsız olarak konuşuyorum. Herhangi bir siyasi şeyle konuşmuyorum. Hele şu durağı gördüğümüz zaman yani insanların yaşam, e, yaşamına verilen değeri daha iyi anladım.
Ben de yeni gördüm. Ee, biraz önce hatta babamla bunu konuşuyorduk. Yani Elazığ halkı bunu hak eden bir halk. Öncelikle belediyeye teşekkür ederim. Tabii sadece bunun e, belediye ile alakalı bir durum değil. Halkın da buna sahip çıkması lazım, desteklemesi lazım. E, teşekkür etmesi lazım ki belediyelerimizin bu hizmetleri çoğaltabilmesi gerekiyor. E, gerçekten yani yağmur yağıyordu şu anda. İnsanların buraya iki dakika gelip de ısınabilmesi e, ve yolculuklara devam etmesi çok güzel bir şey. E, medeniyetle alakalı bir şey. E, hem belediyeye hem Elazığlılara gerçekten teşekkür ederiz.